Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle harika bir PUBG Mobile yeni bir
Nasıl geri dön?
Geri dönüyorsun.
challenge bölümünde karşınızdayım.
Hı.
Umarım harika hepiniz hepiniz çok zevklidir.
Geri dön, geri dön.
Bugün ses kasmadan maç kazanmaya çalışacağım.
Adamlara bak hele. Dur bakayım.
Nerede?
İşte şunları kapatacağım.
Üstümüzde.
Adamlar
Dostlar,
Ben bayılttım, silah
indi silah alıyor amına.
abiler konuştuğu için onların sesini duymak istiyorum.
24 kişi üstümüzde.
Baba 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 baba.
Ben Serdar geri dön Serdar.
O yüzden aha tamam, öldük.
Serdar ne yapıyorsun Serdar?
Kanka nereye gideyim, karar verebilir misin?
Abi insene Oo.
Aa, biz
Serdar bizi servis ediyor adamlara amına koyayım.
Aa,
şu evlere
Harbi.
eve.
gidelim.
Sen atlama kanka boş yerden.
Eve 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 eve.
Yani şu an oyun sesi yok, sadece abilerin sesi var.
Ha eve eve sağım solum var hepsi eve amına koyayım.
Yani o kadar.
Koş oğlum eve koş amına koyayım.
Evin orada da adam var, evin orada da.
Ay.
Ya sen gel.
Aa senin eve girdi, senin eve Sami.
Ay ay ay. Aha vurdu.
Senin evde adam var.
Benim evde mi?
Evet.
Benim evde adam olsun bir şey olmaz.
Dostlar hiçbir ses alamıyorum. Yani şu an
Ben sana söyleyeyim, senin evde adam var.
Sağ ol kanka, Allah razı olsun da.
tek duydum yani abilerin sesi, onları duymak istedim.
Benim evde adam olsun, ben silah almışım çünkü.
Ay kim orada gitti.
Bizden kim düştü?
Ben düştüm.
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Yukarıdayım, yukarıdayım. Bu binadayım.
Oha.
Adam da önümde.
Öldüm, ben de öldüm. Çok güzel. Muhteşem.
Kanka çok iyi. 10 numarasınız ya.
Sen önce benim binaya gel. Bu adamı öldür.
<laughs>
Ahmet benim bayılttığımı.